Efendim, Türkiye ile Irak arasındaki ilişkiler güçleniyor. Peki ne duruma geldi? Türkiye Müteahhitler Birliği Başkanı Erdal Eren'le konuşacağız. Sayın Eren, hoş geldiniz yayına. Merhabalar.
Merhaba Uğur Bey.
Ee, bir yandan orta vadeli programı takip ettik, gördük. Ee, açıklamalar var. İhracata yapılan destekleri takip ediyoruz. İkili ilişkiler önemli. Geçtiğimiz haftalarda Körfez turunu takip etmiştik. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sadece bu e, turun içerisinde değil, diğer bölgelerde önemli ki Irak'ta önemli bir e, bölge ticari anlamda. Geçtiğimiz günlerde yine bu denli e, bir seyahat gerçekleşmişti. E, ne dersiniz, Türkiye-Irak ilişkileri ticari anlamda nereye doğru evriliyor?
Uğur Bey, bildiğiniz gibi Irak'ta maalesef birkaç yıldır bir siyasi karışıklık vardı. Bir türlü seçimlerin neticeleri alınamıyordu, hükümet kurulamıyordu. Böyle olunca da toparlanıp da bütçe onayı yapamadıkları için yatırımlarını başlatamıyorlardı. Halbuki petrol fiyatlarının artışına bağlı olarak Irak'ta belli bir gelir seviyesine artık ulaşıldığı ve bekleyen birçok yatırımlar olduğunu geçen sene biz eski Ticaret Bakanımızla beraber Bağdat'a yaptığımız seyahatlerde, Erbil'e yaptığımız seyahatlerde öğrenmiştik. Fakat yakın zamanda biliyorsunuz hükümet kuruldu, taraflar bir mutabakat hükümeti kurdular ve Başbakan hemen Türkiye'ye geldi. Sayın Cumhurbaşkanımızı ziyaret ettiler önce. Arkasından Ticaret Bakanımızla beraber bizimle bir toplantı yaptılar ve e, hızlı bir şekilde Irak'ın yatırımlarını başlatma ve kalkınma hamlesine girme ihtiyacı olduğunu, bundan dolayı da ağırlıklı olarak projelerini Türk müteahhitleriyle beraber yapmak istediklerini söyleyip bizi oraya davet etmişlerdi. Biz e, geçtiğimiz hafta yirmi dokuz Ağustos'ta Sayın Ticaret Bakanımız başkanlığında bir heyet olarak e, Bağdat'a uçtuk ve yanımızda da yirmi beşe yakın e, Türkiye Müteahhitler Birliği'nin önemli seviyedeki firmalarının temsilcileri vardı. Çünkü e, Ticaret Bakanları bizim Ticaret Bakanımızı aradığında e, beraberinde mutlaka önemli altyapı firmalarını ve hastane firmalarını, hastane yapıp işleten firmalarımızı götürmesini istemişler. E, beraberce Bağdat'a gittik. E, önce Sayın Cumhurbaşkanı'nı ziyaret ettik Sayın Bakanımızla beraber. Sonra Sayın Başbakan'la bir toplantı yapma imkanımız oldu. Başbakan Yardımcısı ve Planlama Bakanı'yla akşam evinde, birinci gittiğimiz akşam evinde bizi ağırlayarak e, çok önemli bilgiler verdi. Arkasından hem Ticaret Bakanı, hem İskan Bakanı, hem Ulaştırma Bakanı'yla toplantılar yaptık.
Bunların hepsini bir güne sığdırmak e, imkanı oldu. E, ve özellikle Başbakan'la yaptığımız toplantı, Ulaştırma Bakanı'yla yaptığımız toplantı, İskan Bakanı'yla yaptığımız toplantılarda Irak'ın bütçesini onaylattığını ve önümüzdeki üç yıl içinde birkaç milyar dolarlık yatırımı başlatma kararında olduklarını dinledik. Bunların içinde çok önemlisi Türkiye'nin de e, uluslararası ticaret e, anlamında nakliyesinin çözümü olacak şekilde e, planlanmış olan kalkınma yolu projeleri var. Irak'ın bu kalkınma yolu projesi Türkiye sınırından Basra Körfezi'ne kadar inen bir demir yolu, bir de otoyol projesinden oluşuyor. Bunların her birisi sekiz yüz kilometre civarında olacak projeler. Bu projelerin neticelenmesi halinde düşününüz, Türkiye'den veya Avrupa'dan e, uzak doğuya gidecek bir e, mal gemiyle Afrika'dan dolaşarak veya Süveyş kanalı üzerinden gitmeye çalışarak en az yirmi günde kat edeceği yolu Türkiye üzerinden karayoluyla dört günde alabiliyor olacak. O anlamda e, Sayın Cumhurbaşkanımız da, Sayın e, Ticaret Bakanımız da bu projenin desteklenmesi kararını bizim bu gittiğimiz seyahatte e, Irak tarafına e, aktarılmasını da istemişlerdi. Ticaret Bakanımız bu konuda Türkiye'nin bütün desteğini vereceğini, hatta Sayın Cumhurbaşkanımızla yapılmış olan Körfez turunda gerek Birleşik Arap Emirlikleri gerek Suudi Arabistan'la yapılan konuşmalarda da bu projeler gündeme gelmişti ve Suud ve Birleşik Arap Emirlikleri bu projelerde Irak'ı ekonomik olarak, parasal olarak desteklemek kararında olduklarını da söylemişti. Tabii bu bizim açımızdan çok önemli. Çünkü bu bahsettiğim her biri yaklaşık beşer milyar dolar olacak projeyi kısa zaman içinde Irak'ın kendi kaynaklarıyla finanse etmesi zor olabilir endişemiz vardı. Bu finansmanın da bu şekilde gelebileceği ümidiyle somut olarak bu proje üzerinde uzun uzun tartıştık. Ve ben e, Irak Ulaştırma Bakanı'na, Sayın Bakanımızın yanında bu projeyi etaplar halinde yapmayı düşündüklerini ama bu etapların tamamını Türkiye'deki büyük otoyol projelerini yapıp işletmekte olan Türk firmalarının kendi aralarında konsorsiyumlar kurarak, e, kurarak aynı zaman içinde, yani birinci etabı şu kadar yıl, ikinci etabı şu kadar yıl değil, aynı dönem içinde tüm etaplarını hem demiryolunun hem otoyolun yapabileceğimizi ve müşavir mühendislik firmalarımızla altyapı idarelerimiz, yani Devlet Demiryolları ve Karayolları Genel Müdürlüğümüzün de kendilerine bu anlamda danışmanlık ve müşavirlik hizmeti verebileceklerini de söyledik. E, memnuniyetle karşıladılar. Bunun ötesinde İskan Bakanı ile yaptığımız toplantıda Yaklaşık yüze yakın hemen hemen Irak'ın her tarafına yayılacak hastane projelerini başlatmak istediklerini söylediler. Ve bizim halen Irak'ta birçok projeyi, hastane projesini bitirmiş üyelerimiz, firmalarımız var. Nitekim bizim gidişimizden üç gün önce Irak Başbakanı bizim bir firmamızın yapıp tamamladığı büyük bir hastanenin açılış törenine katılmıştı. Ondan duyduğu memnuniyetle de bakanımızı hemen diğer bir bakan kanalıyla arattırıp hastane firmalarımızın da Irak'a beraber götürülmesini istemişti. Biz bu toplantıların sonucunda ben Sayın Büyükelçimizin de yardımını alarak ilgili bakanlardan iki tane müstakil seyahat düzenlemek için e, talepte bulundum. Bir tanesi bizim özellikle hastane yapıp işleten bu büyük şehir hastanelerini yapmış olan firmalarımızın temsilcileriyle gidip sadece bu hastane projelerini konuşacağımız bir toplantının arkasından otoyol, demiryolu ve diğer altyapı projelerini yapmaya muktedir olan bizim büyük altyapı firmalarımızdan oluşacak bir heyetle gidip bu sefer Ulaştırma Bakanı ve İskan Bakanlığı'nın altyapı birimleriyle bir toplantı yapmak talebimi ilettim. Sayın Büyükelçimiz bunları takip edecekler. Bizim için inşallah yakın zamanda Irak'ta da bir yeni kapı açarak, çünkü biliyorsunuz Rusya-Ukrayna savaşından dolayı bizim büyük bir pazarımızda duraklama yaşıyoruz. Bu açığı mutlaka Körfez'le kapatmak ihtiyacımız var. İşte Suudi Arabistan'da başlamasını ümit ettiğimiz projelerle ilgili biliyorsunuz birçok temasımız sürüyor. Bakanlar buraya geliyor, biz oraya heyetler halinde gidiyoruz. Ama bir yandan da yakın komşumuz Irak'ta petrol fiyatlarının artışıyla başlayacak bu yatırım hamlesinin yapımcıları biz olmalıyız diye düşünüyoruz. Böyle bir hedefimiz var.
Peki Sayın Eren, özellikle e, küresel inşaat pazarından Türkiye'nin aldığı paya baktığımızda yüzde dört nokta dört olarak karşımıza çıkıyor. Bunu arttırmak adına neler yapılabilir? Ne dersiniz?
Efendim biliyorsunuz pandemiden dolayı tüm dünyada seyahat vesaire durduğu için biz de bir duraklamaya girmiştik. O yıl e, aldığımız iş hacmi on altı milyar dolara düşmüştü. Fakat iki bin yirmi birde seyahat imkanlarının açılması ve petrol fiyatlarının artması ile bizim pazarlarımızdaki yatırımlar hızlandı. Ve bunun on bir milyar doları Rusya'da olmak üzere bir anda otuz bir milyar dolarlık yeni iş hacmine ulaştık. Fakat arkasından maalesef Rusya-Ukrayna savaşı geldi ve biz iki bin yirmi ikide on dokuz milyar dolarla kapatabildik yurt dışındaki iş hacmimizi. Fakat geçtiğimiz yıl ve nitekim biliyorsunuz bu yirmi iki Ağustos'ta da bizim ödül törenimizi şereflendirdiler. Sayın Cumhurbaşkanımız bize geçtiğimiz yılki törende Orta vade, yakın vadede elli milyar dolar, orta vadede mutlaka yetmiş beş milyar dolar hedef belirtlemişlerdi.
Evet.
Biz bu hedefi şimdi Orta Doğu pazarında yeni başlayan bu gelişmelerle yakalayıp bu yıl sonu itibariyle inşallah yirmi ama ondan sonra yükselen bir trendle hedefimizi elli milyar dolar, yetmiş beş milyar dolarlara çıkaracağız diye ümit ediyoruz.
Sayın Eren, çok teşekkür ederiz değerli görüşleriniz için.
Ben teşekkür ederim Uğur Bey. İyi yayınlar dilerim.
Sağ olun, teşekkürler. Efendim bir ara verelim. Saat başında kaldığımız yerden devam edeceğiz.